Ekip ve ekipman destekleriyle itfaiye teşkilatını sürekli olarak güçlendiren Büyükşehir Belediyesi Karacabey'e de itfaiye binası kazandırıyor.
Karacabey gibi artık nüfusu yüz bine dayanmış gelişen ilçemizde de özellikle itfaiye teşkilatının çok doğru ve sağlıklı bir şekilde konuşlandırılması gerekiyordu. Karacabey Bayramdere yolu üzerinde inşa edilen şehrin kuzey noktasında dokuz yüz kırk metrekare inşaat alanına sahip bir bina. Bünyesinde beş araçlık peron, lokal, eğitim salonu, spor salonu, mescidi, ofisleri, çamaşırhanesine, yatakhanesine ve diğer müştemilatlarına varana kadar tüm detaylar düşünüldü. Nisan ayı başı itibariyle bitirip inşallah yeni yerinde hizmet verecek. Temennimiz, ümidimiz odur ki hiç yangın olmasın. Ama şu da bir vaka, geçen yıl Bursa'da on dokuz bin küsür vakanın gerçekleşmiş olması bu işin ne kadar önemli ve ciddi olduğunun bir göstergesi. Temennimiz inşallah hiçbir yangın ve afatın olmaması ama olduğu zaman da Bursa Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Teşkilatı'nın hazırlıklı olduğunu ifade ediyorum.
Geniş bir coğrafyaya hitap ediyoruz. Sanayi var, tarımsal sanayi var ve yoğun bir tarımsal e, faaliyetler var. E, yangın riski ihtimali e, yoğun olan, e, fazla olabilecek bir ilçe. Ve bu gelişen, büyüyen e, Karacabey'in ihtiyaçlarını gidermek e, açısından da bu yeni itfaiye binası Bursa Büyükşehir Belediye'miz tarafından gerçekleştiriliyor.